on dokuz Aralık bin dokuz yüz on sekiz. Gökyüzü karanlık, yürekler buruktu. İşgalin ağır nefesi Dörtyol'un sokaklarına çökmüştü. Ama bir millet diz çökmeyi reddediyordu. Tam o an, tarihin alnına çakan yıldırım gibi bir cesaret yükseldi. Kara Mehmet Çavuş. Vatanı için atılan her adımın, her nefesin, her umut kıvılcımının adı oldu. Ve o, hiçbir komut beklemeden, hiçbir güçten korkmadan, sadece bu toprak benim vatanım diyerek o ilk kurşunu sıktı. Bu kurşun bir mermi değildi. Bu uyuyan bir milletin damarlarına düşen ateşti. Bu esareti yırtıp atan çığlıktı. Bu Kurtuluş Savaşı'nın ilk nefesiydi. O ses büyüdü, yayıldı. Anadolu'nun dört bir yanında bir fırtınaya dönüştü. Her bir yiğit o ilk kurşunun izinden yürüdü. Onların cesareti bu milletin sonsuza kadar sürecek destanıdır. Bu toprakları vatan yapan, bu bayrağı gökyüzünde ebedi kılan tüm kahramanlarımızı, tüm şehitlerimizi minnetle, saygıyla, rahmetle anıyoruz.